Çin takvimi yaş hesaplama. Çin takvimine göre bebeğinizin cinsiyetini belirlemek için bu takvime göre yaşınızı doğru olarak hesaplayabilmeniz oldukça önemlidir. Peki, Çin takvimine göre yaş nasıl hesaplanır? Çin takvimine göre yaş hesaplamak için Çin takviminin yeni yıla geçiş tarihi baz alınmalıdır. Çin takviminde ay ve güneşin birbirlerine göre konumu esas alındığından dolayı her sene yılın başlangıcı değişmektedir. Bunun için yaş hesaplaması da farklı olmaktadır. Yıl başlangıcındaki ortak nokta her zaman Mart ayından önceye denk gelmesidir. Bu nedeniyle Mart ayından sonra doğmuş olanların yaşını hesaplamak oldukça kolay olacaktır. Yapmanız gereken yalnızca miladi takvime göre olan yaşınıza bir eklemektir. Ocak ya da Şubat ayında doğanlar ise aşağıdaki tablodan doğdukları yılın yıl geçişini bulabilirler. Bu zamandan daha önce doğmuş iseniz miladi takvime göre olan yaşınıza iki, bu tarihten sonra doğmuş iseniz bir ekleyerek Çin takvimine göre yaşınızı bulabilirsiniz.